Bugünkü kabine toplantımızda diğer konuların yanı sıra son dönemde artan terör saldırılarını da tüm yönleriyle ele aldık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Kabinesi Beştepe'de toplandı. Kabine toplantısının ardından konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, milyonlarca emeklinin merakla beklediği maaş zammını açıkladı.
Nispeten daha düşük artış alan S S K ve Bağkur emeklisi aylıklarına ilave yüzde beş daha artış yapacağımızın müjdesini buradan vermek istiyorum. Ayrıca sosyal devlet ilkemiz gereğince uygulamaya aldığımız emekli maaşı alt sınırını yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkarıyoruz. Böylece toplam iki yüz milyar liralık ilave bir kaynağı da emeklilerimizin istifadesine sunmuş oluyoruz.
Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde şehit olan askerlerle ilgili de konuşan Erdoğan, yeni harekatlar yapılacağının mesajını verdi.
Tarih bilmez, kutsal tanımaz edepsizlere rağmen şehit ailelerinin metaneti, vakarı ve sabrı karşısında duygulanmamak elde değil. Şu an üzerinde durulması gereken asıl husus, sınır ötesi operasyonların nasıl daraltılacağı, bu bizim gündemimizde yok. Nasıl genişletileceğidir. Yaklaşık kırk yıldır milletimizin canını yakan terör eylemlerinin kaynağı durumundaki Kuzey Irak dağlarının her karışını güvenli hale getirene kadar bu bölgedeki harekatlarımız sürecektir.
Konuşmasında ekonomiye ilişkin değerlendirmelerde bulunan Erdoğan şunları söyledi.
En çok yoğunlaştığımız alanlardan biri de hayat pahalılığı ve enflasyona karşı verdiğimiz mücadeledir. Aylık çekirdek enflasyonun Eylül'deki yüzde beş virgül üç seviyesinden Aralık ayında yüzde iki virgül üç seviyesine gerilemesi yürüttüğümüz kararlı mücadelenin işaretidir. Ancak hayat pahalılığı ve enflasyonla mücadelemizde milletimizin yardımını bekliyoruz. Çünkü bu meselenin teknik boyutu kadar psikolojik boyutu da önemlidir. Türkiye büyüdükçe ortaya çıkan katma değerden milletimizin her kesiminin hak ettiği payı alması konusunda samimi gayret gösteriyoruz.